Kamyoncu abimizin kornası takılmış. Soğuktan belki de yük taşıyor diye öttüre öttüre geliyor.
<laughs> Öttür. Öttüre öttüre gidiyor amına koyayım.
Öttüre öttüre kamyoncu öttüre öttüre gidiyorsun be. Aa. Aa bakalım karı da buldun. Karı bulursun, karı buldun öttürürsün kamyoncu. <laughs> O kamyonun içinde olduğunu düşünsene moruk.
Hala gidiyor öttüre öttüre.
O bence yük taşıyor diye öyle bir.
Kamyon ağlıyor, yük taşıyor. Bu kadar bana yükleme. Siktim belamı diye bir ağlama var bence.
Bu aletlerden amına koyayım önden çekiştirmiş ya.
Evet.
Çok kötü.
Ama arabaların hepsi önden çekişli ki. Bir BMW var herhalde arkadan itişli olan.
Ya şu aletin 4 çeker olması lazım abi.
4WD. Sürekli önden, sürekli çift çeker. Eğer ki Subaru veya benzer performans aracı istiyorsan onlar benzinli oluyor. Dizelde o performansı yakalayamıyorsun yani, olmuyor.
Ha.
Hani R modeller, GT modeller falan onlar şey.
Her türlü benzin yani.
Aynen. Bu arada hala zoom'da kalmışım amına koyayım. Yakın yakın sallaya sallaya gitti.
Artık keseceksin.
Artık şeyde düzelteceğiz onu. After Effects mi? Amına.
Montaj, biz onu montajda düzeltiriz usta.
<laughs> Usta montaj yapması çok zor ya. <laughs> Boru değil yani öyle programla hani kalifiye bir şey yapmak.
Benim sevdiğim arabalardan bir tanesi şu Amarok'lar. Yağıyor, kar yağıyor. Her yere kar yağıyor. Her yere. Güzeller, analar babalar. Mutlu da.